Garip değil mi? Ulaşamayacağın kadar yüksekte sandığın kişiler aslında eğilemeyeceğin kadar alçaktadır. Evrendeki en büyük gösteri sen aklını keşfettiğin zaman başlar. Yaşamın büyük bir değeri yoktur. Fakat ondan başka şeyimiz yoktur. Bir objeye duyulan sevgi ona sahip olma isteğinden gelir. Garip değil mi? Yüzüne gülecek kadar dost sandığın kişiler aslında arkanda konuşacak kadar yüzsüzler. Hiçbir erkek birlikte olmak istemeyeceği bir kızla yakın arkadaş olmak istemez. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yılların hayatımızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz. Sevginizi ihtimaller üzerine kurarsanız ihanetlerle son bulur. Ben hayatta şanslı bir adam sayılırım. Çünkü hiçbir şeyi kolaylıkla elde etmedim. Söz ile sihir başlangıçta aynı şeylerdi. Kelimelerin sihirli güçleri vardır. Güç ve güveni hep dışımda aradım. Ama bunlar insanın içinden gelir ve her zaman oradadırlar. Bırakın adalet yerini bulsun. İsterse kıyamet kopsun. Kendi içine dal. Ruhunun derinliklerine in. Kendini tanı. Özgürlük medeniyetin insana bir armağanı değildir. Hiç medeniyet yokken insanoğlu çok daha özgürdür. Bir insan sağlam düşünceye sahip olduğunda güçlüdür. Eğer kişi kendisiyle çelişirse o kişi güçsüzdür. Sefaletimizin büyük bir bölümünden uygarlık dediğimiz şey sorumludur. Uygarlıktan vazgeçip ilkel koşullara geri dönersek çok daha mutlu oluruz. Vicdan dediğimiz şey, içimizde alevlenen belli bir arzunun dış dünya tarafından reddedildiğinin iç dünyamız tarafından algılanmasıdır. Hayır, bizim bilimimiz yanılsama değildir. Ama bilimin bize vermediğini başka bir yerden alabileceğimizi sanırsak yanılsamanın ta kendisi olacaktır. Bir insan bir yere bakıyorsa orada ilgilendiği bir şey vardır. Bir insan bir yere hiç bakmıyorsa orada ilgilendiği bir şey kesinlikle vardır. Güzelliğin bariz bir kullanım alanı yoktur. Keza güzelliğe yönelik kültürel bir ihtiyaç da yoktur. Ancak insanoğlu güzellik olmadan yapamaz. Acıya karşı en korunmasız olduğumuz zaman sevdiğimiz zamandır. En çaresiz olduğumuz zaman ise sevdiğimiz nesneyi ya da onun sevgisini yitirdiğimiz zamandır. Erkek sevdiği zaman arzu yoktur. Arzuladığı zaman ise aşk yoktur.
Ne zaman biri bir şey yapsa bedelini diğerleri de ödemek zorunda kalıyor. Nereye gidersem gideyim, benden önce bir şairin oraya gittiğini görüyorum. Dil sürçmesi biçiminde kendini zorla gösteren bir fikir, aslında bireyin bastırmak istediği bir şeydir. İnsanlar yavaş yavaş inanmamayı, güvenmemeyi, sevmemeyi, kronik şüpheci olmayı öğrenir. Bu gerçekleştiğinde artık ne yazık ki çok geçtir. İnsanların tecrübe dediği şey budur. Kalbiyle bağlantısını kaybetmiş bir insana tecrübeli denir. Tüm kalbimle şuna inanmaktan kendimi alamıyorum. Birkaç istisna dışında sevgili insan kardeşlerim beş para etmez değersiz varlıklardır. Bir tabuyu çiğneyen kişinin kendisi de tabu olur. Çünkü başkalarının kendisine örnek almaya ayartmak gibi tehlikeli bir özelliğe sahiptir.